Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen Asus R O G R T X üç bin seksen ekran kartımızın onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Müşterimizin şikayeti kart kasaya takılıyken kasa start almıyor. Ee, kasanın start almaması nedeni de şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi on iki volt altında bir kısa devre mevcut. Şimdi hep birlikte kısa devremizin tespitini yapıp daha sonra gerekli onarım işlemlerini gerçekleştirip kartımızı onarmaya deneyeceğiz. Şimdi arıza tespitimizi hep birlikte yapıyoruz. Termal kamera altında kısa devre olan parçayı tespit edip değişimini gerçekleştireceğiz. Şimdi termal kamerayla kontrol ettiğimizde e, şuradaki görmüş olduğunuz MOSFET tam şu kısımda, bakın, enerjiyi verince ısınıyor. Arızalı arkadaşlar. Çok fazla e, voltaj vermediği için net olarak ısınmıyor. Şimdi şu MOSFET'imizin değişim işlemini gerçekleştireceğiz ve daha sonra hep birlikte test edeceğiz. Şöyle dört volt gibi bir düşük voltaj verdiğimizde bile zaten çok yüksek amper çekiyor. Bu da e, kartımızda bir kısa devre olduğu anlamına geliyor. Tekrardan sizlere şöyle göstermek istiyorum MOSFET'imizi. Şimdi değişimini gerçekleştirip, bakın tam şu bölgede kalıyor zaten. Değişimini gerçekleştirip ondan sonra tekrardan bir test edeceğiz. Evet, şimdi arızalı MOSFET'imizin değişim işlemini gerçekleştirdik. Şöyle kontrol ettiğimizde girişimizde herhangi bir kısa devre arızası kalmadı. Kartımıza on iki volt verdiğimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel olması gereken amperi çekiyor. Ee, bütün fazlarımızın kontrolün, kontrolünü de e, osiloskop yardımıyla yaptık. Şöyle termal kameramızın altında da ısıları gayet kartımızın normal. Şimdi kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştirip daha sonra test alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştirdik. Termal ped, macun, temizlik. Şöyle gördüğünüz gibi ve kartımızı teste aldık. Isı değerlerimiz bu şekilde. Şöyle çekmiş olduğu voltaj değerlerimiz. Arkadaşlar bu kartımızın işlemleri tamamlandı. Şu an için herhangi bir sorun yok. Kısa devresi arızasıyla gelen e, R T X üç bin seksen ekran kartımızın işlemlerini tamamladık. Arızalı parça değişti ve şu an test hazır hale geldi. Sizler de bu tip sıkıntılar için bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinden kargo ile gönderim sağlayabilirsiniz. Daha sonraki onarım videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.